Bak evlat, vinç işi öyle uzaktan göründüğü kadar kolay değildir. Tonlarca yük senin ellerinde havalanır. O yük sadece demir değildir. İçinde insanların emeği, alın teri, hatta bazen bir fabrikanın geleceği vardır. Şunu unutma, vinçte hızlı olmak değil, doğru olmak önemlidir. Bir kere acele ettin mi ya yük zarar görür ya da senin canın tehlikeye girer. O yüzden önce sabır, sonra dikkat, en sonunda ustalık gelir. Bu meslekte kimse sana alkış tutmaz. Çoğu zaman yaptığını bile fark etmezler. Ama yük güvenle iner, iş güvenle biterse bil ki en büyük takdiri zaten almışsındır. Vinç işi güçlü makineye sahip olmakla değil, güçlü bir akla ve sağlam bir yüreğe sahip olmakla yapılır. Sen önce güvenliği, sonra işi, en sonunda da ekmeğini düşün. Gerisi zaten gelir.